Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size hamburger köftesi yapacağım. Şimdi ben yoğurmaya başladım. İçerisinde yaklaşık bir tatlı kaşığı karabiber, 1,5 tatlı kaşığı tuz var. Burada yaklaşık yarım kilo kıyma var arkadaşlar. Yani 500 gram. Şimdi borcamımın içerisinde iyice yoğurmaya başlıyorum. Biraz buzlu tabii. Buzluktan çıkardığım için onları da böyle elimde ufalıyorum iyice. Yoğuruyorum arkadaşlar. Hamburger köftesinin birbirini tutması için iyice yoğurmanız lazım ve biraz da ayçiçek yağı. Yani ben avucuma döktüm ama tabii siz bir çorba kaşığı dökseniz yeterli olur. Ben o an elim kirli diye hemen yağdanlıktan alıp döktüm arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlıyorum tekrardan. İyice yoğuruyorum.
Köftelerime güzelce şekil verdim. Birkaç tanesini yaparken bardaktan yardım aldım. Bu şekilde isterseniz buzluğa da kaldırabilirsiniz. Bir saat dinlendirdikten sonra ister döküm tavada, ister normal granit tavada, normal çelik tavada köftelerimizi çok az yağda kızartıyoruz. Afiyet olsun.